Başlarımıza taşlar yağıyor. Şehir 13, CSGO. Mesela bu okey misiniz? Hani ben bilemedim.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. A bölgesine X-ray cihazı koymuşlar. O sebepten bombayı sokamıyoruz. O yüzden kurup kendimi patlatacağım şimdi.
Bir bakalım nasılmış.
Yani keleşle, Glock'la, ağır namlulu silahla girebiliyoruz.
İzlemedim.
Ona bir şey demiyorlar ama bomba yasak arkadaşlar. Yine bugün birbirinden hızlı gençlerle taarruza geçiyoruz inşallah. Vallahi kurarım ha buraya bak. Bip bip bip. 13 tane 3. Şifre 13. Şifre 13 tane 3 kardeşim. Hadi bakalım kim bulacak bakalım. Hadi. Patlıyorsun, bomba sanıyorlar kardeşim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk girişimiz gerçekten çok güzel oldu.
İnşallah espri düzeyi böyle değildir sürekli.
Bak bak ileride. Uf, adama gördüğünüz gibi boncuk tabancasıyla headshot attım bak. Ben bombayı kuruyorum, para gelsin para. Para hadi koçum. Bomba da lag oldu kardeşim ya. Arkadaşlar bomba da lag oldu ya. 4K çekmiyor burada ya. Mobil veri açık. Mobil veriden de lag geldi. <laughs> Baz istasyonu yok burada. Beyler takım bütünlüğünü lütfen bozmayalım. Hep beraber oynuyoruz. Herkes A'ya gidiyor. Herkes A'ya gidiyor. İşte öyle, işte öyle arkadaşlar. Telsizlere sızdım arkadaşlar. Adamları sattım. Adamları sattım, bakalım ne olacak. Şimdi bakın, bir bordo bereli olduğum için adamın bir sonraki hamlesini ezbere görüyorum. Resmen Dudu Peri'nin aynasından yansıyor adamın ne yapacağı. Bakın bakın. Burada bekliyorum arkadaşlar. Şimdi adamlar A'ya gittiği için.
Kısa videolarını mı diyorsunuz? Ya bence çünkü bunlar pek sanki benim anlayabileceğim türden değil yani. Keşke hiç değiştirmeseydi ya. En sevdiğim o şey, ay, en sevdiğim editçilerden biriydi ya.
İnfaz Faruk, ne yatıyorsun lan benim yerimde? Şş, yaklaşma lan, bir metre ötede dur lan. Hadi yürü.
Dur şöyle yapacağım.
Benim yerim.
Furkan Emirce tüm videoları izlememiz yok. Tüm videolar. Furkan Emirce tüm dublajları. Heh. Burnun mu bilmiş? Ha, aynen.
Herkese selamünaleyküm, ben Yarasa Faruk. Bugün yargı dağıtacağım. Abi mahallede hoş olmuyor böyle ya. Mahalle bizim ev kira aslanım. Yallah! Allah Faruk abi. Faruk abi iyi misin?
Ha.
İyi misin abi?
İyi diyelim, iyi olalım elhamdülillah.
Abi bir şeyin yok değil mi?
Yo, bir şey yok. Boynum çıktı ya.
Ha tamam. Abi ne oldu öyle sana ya?
Yani rüzgar hacmini tam olarak tutturam.
Ya her şeyi sıktı geç niye yazıyorsunuz ya? Sıktı çünkü. Devam iyi. Devam devam.
Örümcek Eyüp arkandan uçamıyor diyormuş abi ama. Ulan çakalın özgürlüğü aslan ayağa kalkana kadar aslanım. Vay be, doğru diyorsun abi. Kalkacağım mı abi ayağa? Hayır. Aslan mıyım ben lan? Git ambulans çağır, salak salak konuşma. Şş, motorun nasıl lan Rümeysa? Kıskandın değil mi lan Yellos? Atla hadi atla. Belki Canon'la Nikon'la foto çekinmedik ama mobeseler bizi iyi tanır. Ne diyorsun be? Lan senin atarın kadar benim yatarım var lan. Sıkı dur.
Ne aradım ne sordum,
Abi harika.
Faruk ne yapıyorsun abim? Kız o, böyle hayvan gibi niye davranıyorsun? Bize bir kıza nasıl davranacağımızı değil, eve nasıl ekmek götüreceğimizi öğrettiler aslanım.
Allah Allah.
Ben kaçıyorum. Aşağı mahallede bıçaklı mevzumuz var. Gece beklemeyin beni. Ben Balta Faruk. Mutlu olan Faruk Baltacıoğlu. Ölümü gömdüm, geliyorum. Bir sonbahar günüydü. Geliyorum.
Tipe bak ya.
Şş, bana bak lan. Rus ruleti mi oynasak? Maksat kafamız dağılsın ha? Ne diyorsun lan? Mermiden diyorum, hızlı mısın aslanım? Niye geldin lan buraya? Yüzümüze karşı avlayamayan köpekler arkamızdan hırlar olmuş. Hayır olsun lan, öbür dünyaya özlem mi çekiyorsun lan?
Ne diyorsun?
Gel lan buraya, gel. Gel. Adam sen gel lan. Ulan adamlığı sorgulamak sana mı kaldı lan pamuk şeker? Güneşler buz gibiydi. Geliyorum. Ve bütün kötülükler ölümün armaları gibiydi. Size anlatırım. Geliyorum. Mithat hızlı sok aslanım.
Söktüm abi.
Sanayiciyi varayın.
Çek abi, çek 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 çek.
Sahibinden çalıntı çıkma Mercedes tekere.
Tamam.
Bunu iyi okuturuz, iyi iyi. Maşallah. Hepsini, hepsini gömdüm, geliyorum. Ve bildiğiniz Balta Faruk'u ya da pek bilmediğiniz. Gömdüm ben, geliyorum.
Faruk abim gel hadi gidelim, evden beklerler bak.
Bas git lan, ben buradayım. Kralına yol verdim, soytarısıyla uğraşamam.
Lan Allah Allah, merak edecekler evden, hadi.
Uza. Ne oluyor lan bu oyuncak böyle?
Uza.
Abi mal mısın, göz göre göre kafa atıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun lan?
<laughs> Abi mal mısın?
Faruk, ne yapıyorsun? Soyadım tabut lan. Faruk. Bak oradan sana mal diyorlar, çıksana kenara. İçim ne derse desin bana. Rabbim kulum dese yeter bana aslanım, can sıkma. Faruk acımıyor mu lan, manyak, çıksana. Acılarımız katlanılmaz değil de bir de tuz basanı var be.
Abi mal mısın?
Lan Rümeysa, sadece gülüşümü yakala zalımın kızı, öfkem sana ağır gelir. Geliyor lan. Ulan bu harbiden gerizekalı ya. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Ecel Faruk. Mithat kardeşime bazı gevşekler diss atmış. Bugün onları çağırdık, beraber döveceğiz. Bekliyoruz bakalım gelecekler.
Abi geliyor.
O ne lan öyle? Adamın geliş efekti var. Oğlum bu adam Tokyo Drift mi lan? Mithat Dominic Toretto'ya mı bulaştın aslanım?
Evet abi öyle.
Sıkıldım vallahi, ben başka bir şey izlemek istiyorum. Daha farklı bir ruh halindeyim şu an. Ne izleyeceğim biliyor musunuz? Kız arkadaşıma dev tarantula, kuaförde kışkırtma, hackerlar.